Elazığ'dan geliyorum buraya. Hesarek Kayak Merkezi'ne gelelim. Gerçekten çok güzel bir yer. Çevre illerden epey bir rağbet var. Özellikle bugün pazar olmasından dolayı bir hayli bir kalabalık. İnsanlar burada hem gelip kayak merkezinden yararlanıp eşiyle, dostuyla, çocuklarıyla çok güzel ortamda kayak keyfini yaşıyorlar. Ona ek olarak çok güzel piknik alanları var. Böyle gördüğünüz gibi geliyorsunuz. Arabanızın yanında böyle çok güzel işte sucuğunuzu, köftenizi, ekmeğinizi, her türlü ızgaranızı, mangaranızı yapıp çocuklarınızla afiyetle yiyebiliyorsunuz.
Hesarek Kayak Merkezimiz 1 Ocak 2025'ten açıldığı günden beri özellikle bu Şubat tatilinde hafta sonları çok yoğunluk var. Tıklım tıklım turlar var. Mardin, Diyarbakır, Batman, Elazığ gelenler var. Şu anda yoğunluk çok. Baby liftimizde acemi kayakçılar kayıyorlar. Telesiyejde telesiyejimiz var, teleferimiz var. Bu Şubat tatilinde kazasız belasız devam ediyoruz.
Biz Mardin'den geldik. Havacılık grubu olarak hem yamaç paraşütü hem kayak ve bütün diğer dağcılık bütün sporları yapmaktayım. Burası bambaşka bir şey. Hem fotoğraf açısından hem bir doğa açısından insanların gelip bunu bilmesi lazım. Burada da insanlar gelmesi lazım. Çok güzel. Bingöl çok güzel. Kayak merkezi çok güzel. İnsanlar güzel yanı hepsi birbirine yardım ediyor.